Hayır olamaz Kulina. Kulina.
Bu Özge'ye bayıldım yahu ben. Neci çocuk? Hı. Şu salak insanların içinde böyle akıllılar da var demek. Nana'nın şu haline bak. İyi ki bu sürpriz partiyi ayarladım. <laughs> Kulina seni duyamaz, Kulina seni duyamaz.
Kulina! Kulina!
Of! İksirin formülü bu odada değil galiba. Her yere baktım. Ay!
Her yerde seni aradık Şoker.
Ödüm patlattınız. Ne istiyorsun?
Kulina'nın partisinde biz de şarkı söyleyebilir miyiz?
İyi, söyleyin söyleyin.
Güzel. O halde ben bir yanaktan bir gıdıktan şarkısını söyleyeceğim. Hayır, onu ben söyleyeceğim. Sen başka bir şey söyle. Neden ben başka bir şey söylüyormuşum? Sen söyle. Bir kere benim sesim senden daha güzel. Sen öyle san. Benim sesim bülbüller gibi. Ha ha, güleyim bari. Gok.
Kak, kak, kak,
Gok. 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 Gok.
Kulina da amma kötü ceza verdi ha. Gorfo'ya kölelik. Hem iksirin formülünü çalacağımı da ağzımdan kaçırdım. Şimdi herkese yayar. İyisi mi onu şaşırtmalı.
Hmm. Ah. Şoker, burada mısın? Balerin işiniz bitti demek. Şimdi sırada...
Gorfo, Gorfo. Kulina'ya bir sürpriz hazırlamak istiyorum.
Ah, bunu biliyorum. İksirin formülünü çalacaksın.
Hayır, hayır, hayır. Yok, yok. Böyle bir şey asla olmayacak. Vazgeçtim. Beni ilgilendirmiyor o formül.
Ah, o halde ne yapacaksın?
Kulina için tüm oyuncakların katılacağı harika bir sürpriz parti hazırlıyorum.
Ya!
Herkesi onun penceresinin altında toplayıp Kulina'dan bir şarkı söylemesini isteyeceğiz. Bir kutlama yani.
Aa, bu harika olur. Kulina şarkı söylemeye bayılır.
Evet.
Hoş, ben onu dinlemeye pek bayılmıyorum ama.
Tamam tamam. Şimdi gidip bir bahaneyle Kulina'yı ve şu aptal çenebazı odadan çıkar ki hazırlıklara başlayabilelim.
Anlaştık ortak.
Bay bay ortak. Güzel. Bir taşla pek çok kuş vurmak diye buna derim. Birinci kuş. Kölelikten kurtuldum. İkinci kuş. Kulina bu karmaşada Nana'yı izleyemeyecek ve ona yardım edemeyecek. Üçüncü kuş. Bu partiyle yeniden Kulina'nın gözüne gireceğim. Dördüncü kuş. İnsan olma iksirini bulmak için fırsatım olacak. Beşinci kuş da İşte burada.
Ay, demek bana sürpriz hazırlayacaksınız. Ama sen söyleyince bu şimdi sürpriz olmadı ki. Neyse, yine de bayılırım sürprizlere.
Bayılırım sürprizlere.
Şoker'in fikri.
Ay ne şeker.
Aslında size bir şey söylemememi, bir bahaneyle sizi odadan çıkarmamı istedi ama ben bir bahane bulamadım.
Önemli değil Gorfo. Biz de gidip dönme dolapta eğleniriz.
İşte bu harika olur. Sen dönersin ben eğlenirim.
Ay olur mu hiç?
Benim o alette midem bulanıyor çünkü.
Yüce Kulina, Şoker bu kutlama için sizden şarkı söylemenizi isteyecek. Haberiniz olsun, şimdiden hazırlanın bence.
Şarkı mı? Ah şarkı söylemeye bayılırım. Ay Şoker, çok heyecanlandım gerçekten.
Çok eğlenceli olacak.
Evet Yüce Kulina. Şimdi sizi yavaşça balkona çıkarıyorum.
Üstelik biz düşündük bu partiyi.
Ay çok heyecanlı.
Yani ben düşünmedim ama ben yardım ettim.
Buyurun efendim.
Ha, evet.
Buyurun.
<laughs> İşte.
Böyle.
Ay harika.
Böyle buyurun.
Evet. Parti bensiz başlamasın.
Sen eksik kalma zaten. Şimdi gözlerinizi açıyorum. Bir, iki ve üç. Sürpriz!
Ah, ah Şoker çok güzel. <laughs> Çok güzel, harika bir parti.
Harikasın Kulina.
Siz daha iyilerine layıksınız.
Doğru. Bu ne dünya kardeşim seven sevene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye. Ne bir kök ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de sara. Ha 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 hay. Ye, iç eğlen çok kısa ömrüm. Sev çünkü sevmek en kolay.